Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Yeni bir Emanet videosuyla sizlerin karşısındayız. Sizler için Emanet dizisinin başrol karakterini canlandıran Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan gelen bu güzel kareleri paylaşıyoruz. Her iki başrol oyuncumuzun birbirine uyumu izleyenler tarafından beğeniliyor. Peki sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyoruz. Şimdilik gelen kareleri izleyelim. Herkese iyi seyirler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.